Herkese merhaba. Kanalıma ilk kez geliyorsanız ben Tuğba. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ben bu kameranın karşısına geçtiğimde hala tıkanıyorum, tutuklanıyorum, böyle tutuk... Bak mesela. Ben bu kameranın karşısına geçtiğimde yapamıyorum. Bir, bir şey oluyor, konuşamıyorum yani. Kameradan önce böyle kamerayı açmadan önce deneme yapıyorum. Gayet normal konuşuyorum takır takır ama kamerayı açtığım an kal geliyor bana. Yani bugün aslında birazcık farklı değil aslında ya, daha yeni yaptım bunu da. Kimse bana soru sormadığı için ben yine kendime sorular soracağım. Videonun başlığı da aslında e, göreceğiniz üzere cevaplanması zor sorular mı desem bilmiyorum. Ben şu an başlık düşünemedim ya. Bunu düşüneceğim. Zaten görürsünüz bulmuş olduğumda. Her neyse fazla uzatmayacağım. Bugün aslında birazcık sorular üzerinden giderek dertleşme gibi bir video çekmeyi düşünüyorum ama genzim gıdıklanıyor ve yanıyor. Ayrıca su içemiyorum oruçlu olduğum için. Eğer siz de oruç tutuyorsanız Allah kabul etsin. Boğazım çok şey oluyor, inşallah bu videoyu sürdürebilirim. Ben bu aralar depresifim. Bu aralar da değil aslında. Son bir yıldır ben depresifim ve depresif olma sebebim aslında e, çok belirli bir neden değil. Şöyle söyleyeyim. Hayatıma şöyle bakıyorum ve hala yerimde saydığımı fark ediyorum. Bir şeylerin hala değişmediğini, hala aynı Tuğba olarak kaldığımı fark ediyorum ve ister istemez canım sıkılıyor. Belirli bir hedefe ulaşamadığım için, hayallerimi gerçekleştiremediğim için ve Türkiye standartları altında da gerçekleştiremeyeceğim için üzülüyorum. Moralim bozuluyor, canım sıkılıyor. O yüzden bilmiyorum, bu soruları sorarak kendimi daha çok depresif bir hale sokacağım sanırım. Aslında cringe e, Wattpad hikayeleri okuyorum yapacaktım ama hiç modumda değildim. Bir de tek başına çok da eğlenceli olmuyor, bilmiyorum ya. Üf, arkadaşımla video çekecektik, o da gitti Marmaris'e. Bu saatten sonra da zor yani. Baya baya yalnızım. Ben de arkadaşlarımla video çekmek istiyorum ama onlar çok da benim gibi düşünmedikleri için, çok istemedikleri için ikna edemiyorum çok fazla. Her neyse öyle depresifim işte. E, depresif olduğum için de birazcık konuşmaya ihtiyaç duydum. Aslına bakarsanız böyle anlatmak bana daha iyi geliyor. Çünkü artık insanların beni anlamadığını düşünüyorum. E, ve insanların cevap olarak bana tavsiye vermelerini veya öğüt vermelerini de istemediğim için aslında böyle anlatıp karşılık almamak benim daha çok işime geliyor açıkçası. İşime gelecek yani. O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim. Birkaç soru sorayım kendime. Ondan yola çıkarak da Cevaplar vererek aslında içimden geçenleri birazcık da söyleyeyim. Ayrıca tırnaklarım çok kötü, inşallah çok dikkat çekmez. Neyse, başlayalım. Birinci soru. Sizi geleceğe dair en çok ne endişelendiriyor? Bu soruları bu arada ben <laughs> internetten buldum. Arkadaşlarımla soru cevap yapmayı düşündüğüm için sorular arıyordum. Bunlar da orada karşıma çıktı. Bunları dedim ayrı bir video olarak çekebilirim diye düşündüm. altı tane soru var. Birinci sorumuz da bu işte. Beni geleceğe dair en çok ne endişelendiriyor? Beni aslında hayatım boyunca ben her zaman endişeliyimdir. Yani her konuda endişeliyim. Zaman akıp gidiyor. O zamanın geçtiğini görüyorum. Ama boş yaşamaya devam ediyorum. Ee, şu an işte çalışmaya başladım. Bir işe girdim. Eyvallah. Ama sanki devam ettiremeyecekmişim gibi. Sanki yapamayacakmışım gibi. Beni beğenmeyeceklermiş gibi hissediyorum. İşe bağlı kalamıyorum. Beni endişelendiren şey bunun hep böyle devam etmesi. Ve hayatıma artık hani ne bileyim sevebileceğim ve beni de sevebilecek birinin girmesini istiyorum. Bu da beni endişelendiriyor gelecekle alakalı aslında. Acaba o kişi, o kişiyi sanki bulamıyormuşum, bulamamışım gibime geliyor açıkçası. Bu da beni çok endişelendiriyor. Ne kadar böyle devam edecek diye. Hayatımla alakalı aslında o kadar çok hayalim vardı ki bu hayalleri gerçekleştirememek beni çok üzüyor dediğim gibi. Ve benim gelecekle alakalı aslında geleceğe dair her şey endişelendiriyor. Bir yandan diyorum ki Tuğba artık meslek sahibi olup güzel bir iş bulup ondan sonra güzel bir evlilik yapıp hayatına devam etmelisin diye düşünüyorum. Bazen de şey düşünüyorum. Ya neden bir insana bağlı kalasın ki? Eğer hayatına birisi çıkmıyorsa, eğer evleneceğin kişiyi bulamadıysan bu kadar kasma. Yaşa hayatını, devam et, istediğin gibi sürdür. Bir eve çık. Benim en çok istediğim şey ayrı bir eve çıkmak. Evim olsun istiyorum. Ama artık yani bu saatten sonra da bu işlerin daha çok zor olduğunu düşünüyorum ki malum biliyorsunuz durumları. Bir yerde tıkılı kalmak benim için hoş bir şey değil. Ben <laughs> kova burcuyum ve kova burçları biliyorsunuzdur ki özgürlükçü olurlar. Ve ben de gerçekten bir yerde kısılı kaldığım an psikolojikmen kendimi iyi hissetmiyorum. Depresif oluyorum. Her zaman negatif oluyorum. Bu negatifliğimi aşmam aslında yapmak istediklerimi yapsam bunu aşabilirim. Ama bunu hiç aşamayacakmışım gibi, gibime geliyor bu saatten sonra. Çünkü yapmak istediklerimi yapamıyorum. Her neyse, ikinci soruya geçelim. Hedefiniz gerçekten erişilmez konumda mı yoksa siz ona ulaşmak için yeterince çaba harcamıyor musunuz? Yani ikinci Aslında erişilmez konumda değildi ve ben hep erteledim. Yani bence siz siz olun. Özellikle bu saatten sonra hiçbir şey ertelemeyin. Çünkü bir şey ertelediğinizde o daha çok ulaşılmaz oluyor. Gerçekten öyle. Özellikle mesela Güney Kore'ye gitme hayalim var. Bunu aşırı çok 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 istiyorum. Aşırı istiyorum. Ama bu saatten sonra daha çok imkansız olduğunu düşünüyorum. Keşke zamanında yapabilseydim bunu diyorum. Hani düzgün paramı biriktirip de gidebilseydim ya da bu saatten sonra yapabilseydim ama yapamadım. Hiçbir şekilde yapamadım. Elimde miydi? Aslında çok da değildi. Çünkü gençsin, harcıyorsun. Sürekli o parayı tutmak, ne bileyim, tutup ne yapacağım falan diye düşünüyorum. Evlilikte düşünmediğim için. Bu saatten sonra biriktirmeye başladım. E, biriktirdim, ondan sonra burun ameliyatına falan verdim. Yani yine elimde avucumda düzgün bir şey kalmadı. Benim aslında hedeflerim hep parayla alakalı. Para her şeyi engelliyor. Yani sizin paranız yoksa hedefiniz de olmasın diyorlar artık yani bence. Özellikle yeni neslin bu kadar depresif olmasının sebebi de bu. Ben bazen kendimi bu konuda şanslı sayıyorum. Yani aslında bizim kuşağımız Z kuşağından bir tık daha şanslıydı. Çünkü bizim zamanımızda biz çocukluğumuzu yaşayabildik. Gençliğimizi bir tık da olsun yaşayabildik. Ama bu saatten sonra her şey daha zor. Onlar için o yüzden üzülüyorum gerçekten ve isyan etmede de haklılar bence. Yani aslında benim hedeflerim ulaşılmaz değildi. Erteledim. Çaba harcamadım. Gerçekten çaba harcamadım ve bir şey için çaba harcamıyorum. Keşke harcasaydım diyorum. O kadar çok keşkem var ki. Her neyse. <laughs> Üçüncü soru. Eğer hayat çok kısaysa neden sevmediğimiz bir sürü şeyi yapıyoruz ve neden yapmadığımız bir sürü şeyi seviyoruz? Şimdi sevmediğimiz bir sürü şey yapıyoruz derken benim aklıma ilk gelen şey iş oluyor. Çalışmak. Ben de isterim hayalimdeki şeyleri yapmayı. Hem gezip hem dolaşıp hem de para kazanabilmeyi. Ama öyle olmuyor. Paran varsa zamanın yok, zamanın varsa paran yok. Her zaman böyledir. Hem paran hem zamanın varsa da bence zenginsindir. Bilmiyorum, bende de işte bazen sevmediğin şeyleri yapmak zorundasın çünkü para kazanmak zorundasın falan diye düşündüğün için böyle düşünüyorsun aslında. Sevmediğimiz şeyleri yapmak aslında çok geniş bir çerçeveye giriyor. Ama benim aklıma ilk gelen şey çalışmak. Sevmediğim bir iş yaptığım için, yapmak zorunda hissettiğim için yapıyorum. Ve yapmadığımız şeyleri de seviyoruz. Seviyoruz ama yapmıyoruz. Aslında bu da bir problem. Buna çok fazla yorum yapamayacağım aslında. Demin yaptıklarımla aynı yorumlar aslında yani. Yine de konuşamıyorum.
Benim yapmayı istediğim şeyler o kadar farklıydı ki aslında. Ben radyo televizyonla alakalı bir şey yapmayı çok istiyordum. Onda da mesela çaba sarf etmedim. Çaba sarf etseydim yapabilirdim. Keşke ilk önce üniversiteye hazırlanırken daha fazla hazırlanıp istediğim bir bölüme girip ondan sonra oradan devam edebilseydim diyorum ama sonra şöyle bir şey çıkıyor. Üniversiteye gidenler de aslında çok da hani istediği şeyleri yapamıyorlar. Üniversite okuyanlar da yapamıyorlar. Ek olarak kendini geliştirmek için bir sürü sertifika alman lazım, kursa yazılman lazım. Onlar için de para lazım. Evet, halk eğitim kursları falan da oluyor ama seçenek fazla değil. Bilmiyorum ya. Üf. Genel olarak Türkiye'de yaşamak zor. Keşke şöyle bir Norveç, yani ne bileyim <laughs> o kısımlar. Gerçi soğuk, ben üşümeyi de sevmiyorum gerçi ama bilmiyorum. En azından ülke durumunun iyi olduğu bir yerde yaşamak isterdim. Ülkemi sevmiyor muyum? Seviyorum. Ülkemi seviyorum ama ülkeyi sevilecek halde bırakmadılar artık. O yüzden insanları sevmediğim için ülkeyi de artık ister istemez ülkeden soğudum yani, öyle söyleyeyim. Dördüncü soru. Bırakmak ya da devam etmek için doğru zaman olduğunu nasıl anlıyorsunuz? Hiçbir zaman anlamıyorum. Bırakmak, ben de tam tersi yani hep böyle bir pürüz çıkar yani bu işi, işlemi yaparken. Bir şeyi aslında bırakmak istediğimde her zaman yine ve yine ertelerim. Ben tersim biraz ya bu konularda. Bir şeyi aslında bırakmam gerektiğini fark ederim. Ama derim ki belki, belki, belki. Öyle devam ettiririm ve sonu her zaman daha da kötü olur ertelediğim için. Devam etmek için de doğru zamanı bulamam açıkçası. Ben bu ikisinin arasını yapamıyorum, bulamıyorum yani hiçbir şekilde. Hep bir aşırıya kaçıyor benimkiler. Ondan sonra da zaten sonu dediğim gibi sıkıntılı bitiyor. Keşke ortayı bulabilsem, keşke bir denge sağlayabilsem, keşke doğru zamanda bırakıp doğru zamanda bir şeylere devam edebilsem. Şimdiye kadar o yüzden çok fazla hayatımda çizikler, yaralar var. O da yine benimle alakalı. Artık kimseyi suçlamıyorum. Yaşamam gerekiyormuş. Yaşamışım diye düşünüyorum açıkçası. Bir de bu kamerayı neden açar açmaz benim sesim titremeye başladı ve devam ediyor bilmiyorum. Üf, doluyum galiba o yüzden. Doluyum yine yani. Bu çok depresif bir video olacak ya. Aşırı böyle karamsarlıklarla dolu bir video olacak. Beşinci sorum. Kendinizden memnun musunuz? Çok güzel bir soru değil mi? Size soruyorum. Önce size soruyorum. Kendinizden memnun musunuz? Bu hangi konuda olursa olsun aklınıza ne geliyorsa.
Yani geniş bakın, daha derin bakın yani. Kendinizden memnun musunuz? Ben mesela bazı konularda kendimden memnunum, bazı konularda kendimden memnun değilim. Kendimden memnun olmadığım konular daha ağır basıyor. Maalesef. Tabii ki de halimize şükredeceğiz. Tabii ki de şükretmemiz gerekiyor. Ama zaten bu konu benimle alakalı olduğu için psikolojikmen kendim hep bir karamsarlık içinde bulunduğum için her konuda da bir karamsar oluyorum. Bir memnuniyetsizlik, bir negatiflik. Yani negatif olunca da hayat sana hop bir negatif enerji daha getirdiğim için yüzüne çarpıyor bir negatiflik daha. Sonra bir olay oluyor falan böyle. Sonra diyorsun ki niye böyle benim başıma geldi falan. Hiç düşünmüyorsun ki belki de sen getirdin onu. Ya böyle konuşunca şey ama ben bunu yapmaya devam ediyorum tabii ki de. Ben mesela bir işe girdim. Bu işte kendimi geliştirmeye çalışmam lazım. Ama çok fazla hata yapıyorum. Yaptığım hataların aynısını bir daha yapıyorum. Diyorum ki Tuğba, kendimi sorgulamaya başlıyorum ondan sonra. Tuğba sen acaba gerizekalı mısın? Acaba bir sorun mu var? Bir problemin mi var? Neden hani odaklanamıyorsun? Neden yaptığın hatayı bir daha yapıyorsun? Falan diye düşünüyorum. Odaklanma problemi var. Bir de böyle bir şey var bende. Ben bir şeye uzun süre odaklanamıyorum ve odağım hemen dağılıyor. Her şey için geçerli ama özellikle bir işe odaklandığımda bu. O işle alakalı bir şey yapıyorum ve o an anında bir anda böyle bir dalıyorum, gidiyorum ve o işte bir hata yapıyorum. Sonra kendimi sorgulamaya başlıyorum. Aklıma niye girmiyor? Bir de mesela çabuk unutuyorum. Yaptığım şeyi hemen unutuyorum. Söylediğim şeyi unutuyorum. Yani bazı konularda gerçekten beceriksiz olduğumu düşünüyorum. Becerikli olduğum şeyler var. Ger- gerçekten var. Aklıma geldi. Bir arkadaşım bana şey dedi. Çok zeki bir kızsın falan dedi. Zekisin dedi. Arkadaşlarım buna mesela güldü. Tuğba'yı zeki buluyormuş falan. Belki o konuda gülmediler ama benim zoruma gitti. Ayrıca herkesin zeki olduğu farklı konular vardır. Benim de ilgi alanlarım kitap okumak, film izlemek. Zekice değil bunlar ama bir şeyler yazmayı seviyorum. Senaryo yazmayı seviyorum. Artık onda da tıkandım. Gerçi artık ona da devam edemiyorum. Devam ettiremiyorum. Bilmiyorum. Sonra düşünüyorum Tuğba senin başarılı olduğun ne var? Senin gerçekten iyi olduğun bir alan var mı? Kendini geliştirdiğin bir alan var mı? Yok. Yok ya, maalesef yok. Ben de bir konuda iyi olmak istiyorum. Ben de bir konuda kendimi geliştirmiş olmak istiyorum. Ben bunu yapabiliyorum demek istiyorum. En basitinden bir işte başarılı olmak istiyorum. Sürekli hata yapıp göze batmak istemiyorum. Ama bunları nasıl çözeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Hiç. Hiçbir şekilde. Nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Yani özetle kendimden yüzde yüz memnunum ya da yüzde yüz memnun değilim diyemiyorum ki bence herkes öyle diyordur. Herkesin kusuru var ama herkesin de zeki olduğu bir yanı var bence. Ama tabii ki de dediğim gibi yine bana geliyor. Ben kendimi geliştirseydim keşke zamanında. Hiçbir şey için geç değil aslında. Hani ben mesela şu an yirmi yedi yaşına girdim ki bunu <laughs> söylemek istemiyorum bile. yirmi yedi yaşındayım. Şimdiye kadar ne başardın Tuğba falan diye sorguluyorum. Yok. Kolonyayı da aldım. Kötü kokuyor. Büyük pişmanlık içerisindeyim. Bilmiyorum ya. Biraz da artık böyle boş vermişlik var. Yapsam ne değişecek sanki falan e, diyorum sürekli. Ve artık içimden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Hiçbir şey. O kadar boş verdim ki hayatı o kadar boş vermiş bir şekilde yaşamak için yaşıyorum ki. İnanın bana o kadar hoşuma gitmiyor ki bu durum. Ama elimden hiçbir şey gelmiyor. Sanki böyle içimde iki tane karakter var. Bir karakter daha çok ağır basıyor. Diğeri onu durdurmaya çalışıyor. Üf Tuğba. Diğeri onu durdurmaya çalışıyor. Ama gücü yetmiyor. Bu negatif olan karakter daha çok ağır basıyor. Öyle yani. Altıncı ve son soru. Ne konuda kendinizin en büyük düşmanısınız? Aslında bu söylediklerimin hepsinin bir özeti olarak ben kendime negatif düşünme konusunda, özelliklerim konusunda kendime düşmanım. Ama bunu dediğim gibi yenemiyorum. Aslında o iki karakterden iyi olmaya çalışan karakter, baskın olamayan karakter diğerinin düşmanı. O iki karakter birbirine düşman ama kötü olan taraf ağır basıyor. Maalesef ki ağır basıyor. Sürekli of puf çok kötü bu olmadı ya niye böyle oluyor istemiyorum. Mırın kırın mırın kırın hep böyleyim. Bu konularda kendimden nefret ediyorum. Ama iyileştirmek için de bir şey yapmıyorum. Yapamıyorum değil, yapmıyorum galiba. Bilmiyorum. Yani özetle aslında bu sorulardan <laughs> yola çıkarak birazcık konuşmak istedim ama çok da uzatmak istemedim. Öf ne anlatıyor bu falan deyip belki de çoktan kapattınız bile videoyu. Ama bu farklı bir şey yapmak istedim. Biliyorsunuz ki aslında kanal ana teması film üzerine ama böyle arada bir çerezlik bir şeyler katıyorum, ekliyorum. Arada da böyle iç dökme videoları yapmayı istiyorum. Ama daha çok sizi karamsarlığa sürüklemek de istemiyorum. Yine bir ikilemdeyim. Umarım hayatımıza gerçekten güzel şeyler olur. iki bin yirmi ikiye girdiğimde direkt dedim ki Ya dedim direkt pozitif yaklaşacağım. Bu yıl benim yılım olacak. Çünkü ben hep karamsar olduğum için dedim ki birazcık pozitif yaklaşayım. Bu yıl benim yılım olacak dedim. Devam ettirmeye çalışıyorum. Doğum günümde aynı şekilde dedim ki ah çok güzel bir doğum günü. yirmi yedi yaş bana güzel şeyler getirecek. yirmi yedi yaş benim için uğurlu olsun dedim. Çok şükür bir iş buldum ama umarım devam edebilirim. Umarım kovmazlar. Eğer bu işten devam edersem harika bir iş ve aynı zamanda para biriktirebilirsem hayatım daha çok düzene girer ve böyle devam eder. Sonra zaten hayatımın aşkı da yani olsun veya olmasın çok da önemli değil artık, hani böyle kader birazcık da aslında. Olmazsa da sağlık olsun. Ama umarım güzel şeyler olur ve bu negatifliği bırakabilirim. Kendimi bu şekilde görmek istemiyorum gerçekten. İşe tutunup bu işi adam akıllı yapmak istiyorum. Hata yapmak istemiyorum. Evet hata olur. Ya yeni işe girdin işte diyorlar. Hata tabii ki de yaparsın falan ama sürekli yapmazsın ya. Bir hatayı sürekli yapmazsın yani. Yapmamaya çalışırsın. Sonra diyorum ya kendimi sorguluyorum. Salak mısın? Geri zekalı mısın? Niye yapamıyorsun? Yapman gereken şeyi niye yapamıyorsun? Bilmiyorum, yine aynı konulara falan döneceğiz. <laughs> Böyle devam edecek. Çok da uzatmayayım o yüzden. Yani sanki böyle karşımda birisi varmış gibi anlatmak istedim ama sadece dinlesin, konuşmasın istedim. Bence çok doğru bir platform burası onun için. Çünkü kime anlatsam bana bir şeyler söylemek zorunda hissediyormuş gibi hissediyorum ama ben bunları duymak istemiyorum. Ben sadece anlatmak, içimi dökmek istiyorum. Ama işte en güçsüz olduğum taraflardan birisi de kendimi açıklamaya çalışırken her zaman gözlerimin dolması, sesimin titremesi, hiçbir şekilde kendimi doğru düzgün ifade edememem. Dışarıdan gerçekten çok agresif, sinirli, gıcık, soğuk gözüküyorum ama içimde o kadar, o kadar, o kadar duygusal bir insan var ki, o kadar kırılgan, o kadar her şeyi sorgulayan, birisi bana bir şey söylediğinde neden öyle söyledi diye günlerce düşünen bir insanım. Sadece hayatımın daha düzgün olmasını istiyorum. Şu videoyu ağlamadan bitirmek istiyordum gerçekten yani. Ben dolmuşum ya, ben dolmuşum o yüzden. Yani anlatınca belli oldu. Sizi sıktıysam özür dilerim gerçekten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyemeyeceğim. Bilmiyorum ne söylesem. İzlediyseniz teşekkür ederim. Benim bu yakınmalarımı dinlediyseniz. Daha şuraya kadar hala izlemeye devam ettiyseniz teşekkür ederim. Daha fazla video gelmesini isterseniz lütfen beğenin.
Abone olun. İzlenmelerim çok düştü çünkü doğru düzgün video atmıyorum. Çünkü izlenmediği için içimden çekmek gelmiyor. Bu kısır döngü. O yüzden izlenmiyor falan. Umarım belirli bir raddeye gelebilirim. Yavaş yavaş da olsa bunu aşabilirim inşallah. Seviyorum. Video çekmeyi seviyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Özür dilerim bu kadar duygusallık için. Daha fazla videolarla karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bana video fikri verin ki ben de video çekebileyim. Aslında benim çok fazla fikrim var ama belki de sizin ilgi alanınıza girmiyordur. Sizin ilgi alanınıza giren bir şeyi söyleyin. Ben de çekebilirsem çekeyim. Kendinize iyi bakın. Kendinize değer verin. Benim gibi olmayın. Benim gibi olmayın diye çektiğim bir videoydu aslında bu. Siz siz olun, benim gibi olmayın. Böyle olmayın. Her insanın kendince sorunları var. Hiçbir insan demez ki ben muhteşemim, işte benim hiçbir sorunum yok diyemez. Ama bunları sadece belki de dışarıya yansıtamıyor. Beni dinlediysen de teşekkür ederim yani. O kadar. Hoşça kal. Kendine çok iyi bak.